Isınmamızı yaptık ve olduğumuz yerde yapabileceğimiz hareketli egzersizlerimize geçeceğiz. Yine bu hareketli egzersizlerimiz yavaştan hızlıya doğru olacak. Dikkat etmemiz gereken şey budur. Benimle aynı şekilde birlikte yapmanızı gerek yok. Herkes kendi yapabildiği ölçüde yapmasında fayda vardır. Sıçrama ve tempoyu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Evet, şimdi dizler öne doğru çekiyoruz. Önce küçükten 1. Evet, saymayacağım. Birlikte çekelim. Sonra büyüyüp hızlandıracağız. Evet. Dizimin açısı küçük açı. Şimdi 90 dereceye yükseldi. Evet. Gitgide hızlandırıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu kadar. Şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Evet, bacaklarımız, topuklarımız arkaya doğru götürüyoruz. Kollarımızı sallıyoruz. Karşıya bakıyoruz. Evet. Çok güzel. Tüm açılarda gösteriyorum. Rahat öğrenip yapabilirsiniz. Evet, yeterli. Şimdi bacaklarımız gergin bir şekilde öne doğru parmak ucunda çekiyoruz. Evet. Son. 10. Yeterli. Evet, şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Evet, dizlerimiz içe doğru bacaklarımızı çekiyoruz. 1, 2. Evet, gitgide hızlandırıyoruz. Bravo, bravo. Harikayız. Evet, bu hareketimizde bu kadar yeter.